Hepinize yeniden merhabalar canlar. Yine kısa bir okuma yapalım istedim. Canların endişeleri bitmiyor. Zaman zaman bu uyku hali ne kadar devam edecek? Bu rüyadan çıkamayacak mıyız? Ne olacak bizim halimiz vesaire. Bu endişeler olduğu sürece kişiye düşme durumu, zan olan o benliğe tutunma durumu ve kök salma durumu maalesef o enaniyete artıyor. Farkında olmadan sağ taraftan bir çaba içerisindesin ama maalesef solun hakimiyetinde kökleniyoruz hiç bilmeden. O yüzden bu kısa okumayı yapmak istedim. Her zaman söylüyoruz, ne bir yol var ne bir yolcu var hakikatinde, ne de varılacak bir hedef. Ama kişi zannındaysan bir yolcu oluyorsun, bir yolun oluyor ve sonunda varacağın bir hedef oluyor. Aslında varmak istediğin o hedefin tam da olduğu yerdesin, merkezdesin şu an. Onun bilincine varabilmek için belki de olmayandan gerçekten kurtulmak ve hep var olana temas edebilmek mesele. Niye böyle bir giriş yaptım? E şöyle ki Efendimiz Aleyhisselam hadis-i şerifte ne buyuruyordu? Ona soruluyordu. Yerler ve gökler yaratılmadan önce Allah neredeydi? Üstünde ve altında hava olmayan amadaydı. Evet. Şimdi bir uykudan, bir uyanmadan, bir görülen rüyadan bahsediyoruz ama hep bir unutma unutturulma oyunu olduğundan bahsettik. Ve hakikatinde aslında uyuyan da yok, uyanan da yok. Bu anlamda derin tefekkür edersek ve hadise göre üstünde ve altında hava olmayan amadaydı buyurulduğuna göre bir birim uyandığında, hakikaten aydınlandığında ne olur? Ne olur canlar? Bütün alem uyanır. E çünkü hadis-i şerif buyuruyor çok açık bir şekilde. O amada ve uyanış gerçekleşti. Çıktı aradan, kaldı yaradan. Bu durumda ne olur? Bütün alem kendisi olur zaten. Orada uyuyan kalır mı? Uyanan olur mu? Kısacası uyuyor gibi görünenden de, yarı uykuda olandan da, uyanandan da, görünen, şende olan olur zaten. Evet, Elif on iki noktadan oluşur dedik. Değil mi? yedi artı beş. Temelde yedi renk var, yedi nota var. Ve her renk ve tabii ki bir ton alt renk var. Aynı diyezler ve bemoller olduğu gibi notalarda. Hepsinden her an, an içre yeni bir şende olan zaten odur. Evet canlar, sohbetimizi burada sırlayalım. Kısa bir okuma yapmak istedim. İnşallah istifade edilir. Hepinizi gönülden öyle çok seviyorum ki. Selametle kalın inşallah.